Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet gününe andolsun. Kendini kınayan nefse andolsun. İnsan kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanır? Evet, bizim onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. Fakat insan önündeki gerçeği, kıyameti yalanlamak ister. Kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. Göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneş ve ay bir araya getirildiği zaman, işte o gün insan, kaçacak yer neresi der. Hayır, kaçıp sığınacak hiçbir yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. O gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geride bıraktığı ne varsa haber verilir. Artık insan mazeretlerini sayıp dökse de kendine bizzat şahitlik eder. Ey Muhammed! Onu aceleyle almak için dilini kımıldatma. Şüphesiz onu toplamak ve okutmak bize aittir. O halde biz onu okuduğumuz zaman sen onun okunuşunu takip et. Sonra onu açıklamak da bize aittir. Hayır. Siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. O gün bazı yüzler aydındır. Rablerine bakarlar. O gün bazı yüzler de asıktır. Bellerini bükecek bir felakete uğratılacaklarını anlarlar. Hayır. Can boğaza dayandığı, tedavi edebilecek kimse yok mu denildiği. Can çekişen kimse bunun gerçek bir ayrılış olduğunu anladığı ve bacak bacağa dolaştığı zaman, işte o gün sevk edilecek yer sadece Rabbinin huzurudur. O ne doğrulamış ne de namaz kılmıştı. Fakat yalanlamış ve yüz çevirmişti. Sonra da çalım sata sata ailesine gitmişti. Layıktır sana o azap, layık. Yine layıktır sana o azap, layık. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanır? O akıtılan bir damla meni değil miydi? Sonra bir kan pıhtısı olmuş, derken Allah onu yaratıp şekillendirmişti. Ondan da iki eşi, erkek ve dişiyi var etmişti. Peki bunu yapanın ölüleri diriltmeye gücü yetmez mi?